Manisa'nın Salihli ilçesi Sardes, Sardes antik kenti. Burası dördüncü yüzyıllarda Lidyalılar yaşamaya başlıyor.
Burada boya dükkanı.
Mesela bak hala çok şey korunmuş. Burası diyor eski çağda boya dükkanıymış. Boya üretim alanında bu şekil yazıyor. Bunlar bizden daha dindarmış bak. Çalıştıkları her dönemde İslamiyet'ten önce haçları var. Burası çarşısı. Hatta bak şurada su kanalları, kanalizasyon falan aşağıda gözüküyor. Burayla alakalı bir de tesadüf Afrikalı bir gruba denk geldik. Burayla alakalı o kadar çok güzel bir korunmuşluğu var ki yani şaşılacak derecede hepsi duruyor bu şekil. Bakınız. Bu çarşının şu an ana caddesinden gidiyoruz tabi. Görkemin olduğu gibi koruyor. Burada tarihte filozoflar yaşamış. Mesela bizim bildiğimiz Sokrates burada yaşamış. Nietzsche burada yaşamış. En son Einstein bile gelmiş buraya. Karl Marx burada yani on dokuz on sekizinci yüzyılların sonunda gelmiş, orada uzun bir zaman yaşamış. Bayağı da büyük kabileymiş ya.
Bondé de portique. Stoa. Ça s'appelle stoa.
Burası bayağı büyük bir kabileymiş.
Du soleil et de la pluie.
Çarşı caddesi çok büyükmüş ya. Biz daha şehri göremedik şurada. Şeyi de var. Kendilerinin ibadethaneleri var. Bu ufak ufak dükkanların hepsi dükkan. Dükkanlar o kadar da güzel yapmışlar ki. Mesela bak burada bir tanesi. Burada da su kanalları geliyor. Muhtemelen bu o zamanki çatının su olukları. Ama buralarda da normal kullanım için kanalizasyon giderleri hala korunmuş.
Yağmur oluklarının hepsi duruyor. Şimdi şurada hemen sola dönünce tapınak var. Aslında yani bunu devlet buradan giriş vermiş ama asıl giriş kısmı burası değil.
Onlar daha eski bir tarih.
Bunlar asıl giriş kısmı burası değil. Buradan direkt muhtemelen çoğu alanı insanlardan korumak için
Dans les voyages qu'on voit, on voit que la terre même produit marbre. Hein.
insan, insanlardan korumak için bu şekilde koruma altına almışlar. Bazı yerlerde göstermiyorlar. Karşıda da vardı bir yer. Evet. Sinagog'un yan tarafı burada. Felsefe düşünürlerinin şehirde Nietzsche vardı. O neydi? Sokrates, Nietzsche, Karl Marx.
Ondan sonra e, Diogenes, bir de Heraklitos.
Heh, bu şeye laf söyleyen Heraklitos muydu, Diogenes mi?
Diogenes.
Ha. <laughs> Aklıma gelmedi. Vallahi <laughs> aklıma gelmedi. Şimdi, şimdi burayla alakalı bir de şöyle bir şey var. Büyük İskender ta Yunan'dan kalkıp buralara sefere geldiğine, tabi buradaki düşünür, felsefe düşünürlerinin yanına geliyor. Diogenes zamanı. Diogenes Büyük İskender'i görünce kazımıyor. Adam yerine de koymuyor. Bu bir iki sefer zorla kendisine görüşmek talep olunca sonuçta koskocaman hükümdar tutuyor, diyor ki mecbur kalıyor Diogenes. Ondan sonra diyor ki sen diyor benimle beraber oturmak istemez misin diyor. İşte bizim şu an hala kullandığımız meşhur bir laf var. Gölge yapma başka bir ihsan istemem. Diogenes bu lafı Büyük İskender'e söylüyor. Onu da burada söylüyor işte. Bu, bu tapınakta söylüyor. Ve bu arada hava çok sıcak olmasına rağmen otuz beş derece. Arka taraftan geçiş var oraya. otuz beş derece olmasına rağmen insanlar ciddi bir rağbeti var ya. Burada Özür dilerim.
Yani görevli gelecek.
Özür dilerim. Bu arada ben bir hata yaptım. Yerlere bastım. Mozaiklerin üzerine yanlışlıkla. Aynı hata yapmayın. Benim hanım uyardı. Şimdi burası bunların kabinesi gibi diyelim.
Burada resim çekilmek için
Devlet erkanının bu o zamanki düşünürlerden bilgi alışverişi yaptığı alan. Tabii bu mermerler sonradan yapılmış. Aslı orijinali böyle değil. Yani tabiri caizse o zamanki insanlar bilgine, alime, ulemaya, kendilerine göre filozoflara çok değer veriyordu. Onlar için özel bir alan yapılmış. Tapınağın yan tarafı. Düşün yani Albert Einstein bile gelmiş burada kalmış. Nietzsche bizim en iyi bildiklerimizden mesela. Sokrates. Onların hepsinin ana vatanı burası. Karl Marx bile gelmiş burada. Adam ilim irfan öğreneyim diye gelmiş burada. Ben bu tapınağı bir önden görüntüsünü alacağım. Ama çok güzel buralar ya.
Şu yukarıda ne yazıyor?
Yukarıda da bir yazı var ama.
Ben onu bir şey yapmaya çalışayım, çevirmeye çalışayım. Deneyelim bir.
Acaba kutsal kase dedikleri bu olmasın?